Evet. Yapı kapışması yapıyoruz. Hazır mısınız beyler? Hazırız tabii. Hazırız. Hazırız. Çok güzel. Şimdi hadi bakalım. Yapı kapışmasına başlayın siz ikiniz. Ne yapacağız ki? Evet, ne yapacağız? Dur ben gideyim. Gel buraya Eyüp. Dur Eyüp. Örümcek yapacaksınız. Ne? Minecraft örümceği. Evet, Minecraft örümceği yapacaksınız. Gökay nereye gitti lan 2 dakikada? Heh. Gökay, Minecraft örümceği. Anladık lan. Tamam. Başlamak kalır. Gidelim de başlayalım şöyle. Hile yapacağım. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde Gökay bana dedi ki yok ben gemi yaparken hile yapmışım dedi. O zaman ondan sonra uçak yarışında hile yaptı ama ben de şimdi hile yapacağım. Hile yapmaya hazırım. Geliyor. Oh oh oh. Gördüğünüz gibi bence çok ama çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bakalım Eyüp ne yaptı? Şimdi gidip Eyüp'ün yaptığı örümceğe gizlice bakacağım. Aynen. Yok ebesinin o. Hemen şu görünmezlik iksirini içeyim, Eyüp orada. Oo, benim örümceğim mükemmel oldu. Gökay bu şekilde bok yapar. Yani hile. Oo. Ne kadar da güzel hile yapmış.
Hı, ne oluyor be? Olamaz, örümceğim yanıyor. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Hayır. Hayır, olamaz. He he he. İşte bu arkadaşlar. Madem sen hile yaparsın, ben de işte senden böyle intikam alırım. Ben şu yarışmayı bir bu örümcekle kazanayım da gör. Vallahi sürede az kalmıştır ha.
Evet, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bak Miraç, güzel olmuş mu?
Bence gayet güzel ama Eyüp'ün yaptığı yapıyı görmeden bir şey diyemem Gökay.
Hadi gidelim ve bakalım.
Hı. O ne lan? Ne olmuş lan orada? Lan yanıyor.
Oho Miraç, yaptığım örümcek bir anda yandı.
Ne yaptığın örümcek bir anda yandı mı? Ya git kandırma insanları ya.
Yemin ederim.
Demek yemin ediyorsun. Nasıl oldu ki acaba ya? Allah Allah.
Yarışmayı kim kazandı?
Yarışmayı Gökay kazandı Eyüp.
Hayır.